Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus 2012 model Trend arkadaşlar. Boş paket aracımız. Mithat abimiz Feke'den geldi, Adana ilçesinden. Aracında eksik olan fabrikasyonun kapattığı özellikleri aracımıza kazandırmış olduk. Aracımıza eklediğimiz özellikler arkadaşlar, birincisi aracın beygiri 110 95 beygir olarak kilitlemişler ama araç normalde motor, turbo, enjektör hepsi 115'liktir arkadaşlar. Bu da bayinin satış taktiği olarak bu şekilde bir düşüş olarak yaptığı bir işlem. Motoru denedi zaten abimiz. Aracında bir performansı gördün.
Aynen.
Değişiklik Feke'den geldi. Arabasını en iyi sen bilirsin.
Aynen güzel.
Aracındaki farkı gördünüz.
Aynen, tavsiye ederim. Güzel.
Abimize kazandırdığımız ilk araca eklediğimiz özelliklerden bir tanesi bu. 115 beygir oldu ve 230 torktan da 115 230 torktan da 270 tork olmuş oldu arkadaşlar. Aracımızda eksik olan diğer özellikler, cam süremizi kısalttık arkadaşlar. Cam süremizi de 1 saniyeye düşürdük. Teker teker size anlatayım. Cam süremizi de bu şekilde düşürmenin sebebi arkadaşlar, uzun basmada pilinizi bitiriyorsunuz öncesinde. Sonrasında düğmeniz bozuluyor kumandayla. Bu sefer de kumanda değişiminde bazen yeni aldığınız kumandada cam indirme kaldırma olmuyor. Alarm özelliğinden bahsedeyim arkadaşlar. Aracımızda şu an orijinal fabrikasyonun kapattığı orijinal alarm var. Kesme, delme, biçme, bir modül ekleme yok arkadaşlar. Şu an ışık yanıyor gördüğünüz gibi. Biri gelir çilingirci gibi hırsızlar var. Gruptan bir abimizin de aracı çalınmış zaten. Onu istinaden ben herkese söylüyorum. Bu aracınızda var olan alarm özelliğini aktif edin arkadaşlar. Bu aracımızda eğer alarm olmuş olsaydı ki bir tırnak makası törpüyle veya buna benzer bir sürü şey var. Gelip bu kapı kilitliyken açıldığı anda alarm bu şekilde devreye giriyor arkadaşlar. O abimizin de aracında eğer bu aktif olmuş olsaydı belki de bu uyarıyla aracına doğru gelirdi veya etrafındaki insanların bunu duymasıyla caydırıcı olarak bir özelliğe sahip olacaktı. Bunu da alarm beyni verdiği için aracı çalıştıramayacaktı büyük ihtimal. Aracın hareket halinde kapı kilitlemesini yaptık arkadaşlar. Aracımıza kazandırmış olduk. Bir diğer özelliğimiz kilometre saatimizi de güncellemiş olduk bu arada. ST logo, sport modu, dijital hız kronometre, bunlar da gelmiş oldu. Aracımızda gördüğünüz gibi araç bilgisayar 1, araç bilgisayar 2, bu 3.5 kasada yeni makyajlı kasada olan özelliğini buna da eklemiş olduk, gelmiş oldu. Sürücü destekte sadece çekiş kontrol olur sizin aracınızda, Trend aracınızda. Eğer ki işlem yapılmamışsa ESP menüsünün içerisinde sport modu açık kapalı gibi bir özelliğimiz olur. Yokuş kalkış, yokuş yardım olarak da bu şekilde gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Yokuşta da geri kaydırma ve öne kaydırmayı yapmaz. Sizin yerinizde 4 saniye bir fren yapar araç kaldırmanız için. Buradan ayarlara giriyorum. Araç alarm geldi. Sistemimize eklemiş olduk alarm menüsünü de. Orijinal alarm içerisinde Tam koruma, azaltılmış koruma ve çıkışta sor gibi bir özelliğimiz olur. Dijital hızımızı da göstereyim bu arada. Burada dijital hızımız budur arkadaşlar. Ortalama hız 4 km olarak gösterir. Burada kronometremiz var. OK tuşuna bastığımızda da kronometre bu şekilde sıfırlanır. Bunu da kullanabilirsiniz. Aracımıza kazandırdık. ST logomuzu göstereyim. ST logomuz da bu şekilde gelmiş oldu. ST logo sport moduyla birlikte. Bir diğer özelliğimiz dediğimiz gibi lastik basınç uyarı sisteminin simgesi geldi. Ünlem işaretinde olan göstergedeki ışığımız gelmiş oldu. Sizin araçta eğer işlem yapılmamışsa dediğim gibi yoktur arkadaşlar. Bunu yapmış olduk. Hareket halinde kapı kilitlemesi, 120 km sesli ikaz, ani fren ve kaza anında dörtlü yakma özelliğini yapmış olduk aracımıza. Bir diğer özelliğimiz Bluetooth'umuzu eklemiş olduk. Aracımızda Bluetooth yoktu. Arkadaşlar Bluetooth kitimizi eklemiş olduk aracımıza. Telefon tutucu ve tablet tutucuyla bu şekilde ekran olmuş oluyor arkadaşlar aracımızda. Kazandırmış olduk. Mikrofonlu sesli görüşmemiz oldu. Abimiz de bunları zaten test ettik. Aracımızda yaptık. Nasıl, memnun musun?
Ben bunu herkese tavsiye ederim.
Hı hı.
Güzel yani.
En çok beğendiğin iki özellik ne oldu?
Ama en çok beğendiğim Bluetooth, yokuş kalkış.
Evet.
Bunları herkese tavsiye ederim.
Beygir olarak araç bir fark hissettin.
Aynen. O da güzel. O da tavsiye ederim.
Kesme, delme, bir şey parça ekleme yapmadım.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen.
Orijinal fabrikasyonun kapattığı eksik gizli özellikleri yaptık arkadaşlar. Abimiz de Feke'den, Adana ilçesinden geldi. Ayağına sağlık olsun diyorum kendisine. Yapmayı düşünen arkadaşlar YouTube sayfamdan Adana Gizli Özellik Kodlama olarak girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Yaptığım araçları görebilirsiniz. Birçok araç markası yapıyoruz. Fabrikasyonun satış stratejisi olarak kapattığı özellikler arkadaşlar. Adana ve birçok ilde şubemiz mevcuttur.